GİSBİR T V'den Deniz Okulu'ndan merhabalar. Geçtiğimiz haftalarda kuru yük gemisi çeşitlerinden Handysize, Panamax ve Post Panamax'ı incelemiştik. Şimdi ise sırada Capesize var. Şimdi Capesize'ın tüm teknik özelliklerini birlikte izliyoruz.
Capesize gemilerin taşıma kapasitesi yüz on bin ila yüz doksan dokuz bin deadweight tonaj aralığındadır. Yalnızca dünyadaki en uzun limanlar bu büyüklükteki gemileri barındırabilecek altyapıya sahiptir. Capesize gemiler ağırlıklı olarak demir cevheri veya kömürle, daha az oranda da olsa tahılları uzun mesafe rotalarda taşımak için kullanılırlar. Bu gemiler Panama Kanalı'ndan geçemeyecek kadar büyüktürler. Bu sebeple de Atlantik ve Pasifik okyanusları arasında seyredebilmek için Cape Horn üzerinden transit geçiş yapmaları gerekir. Büyük boyutları ve derin su çekimleri sebebiyle Capesize gemiler dünyadaki yalnızca derin su terminallerine sahip büyük limanlara hizmet vermeye uygundurlar. Bu sebeple Capesize gemiler dünya çapında nispeten az sayıdaki limana hizmet verebilmektedir.